19 Ocak 2022 star.com.tr. Mustafa Sabri Beşer, Adem cahil midir? Bu yazının sağımızı solumuzu aksi çocuk gibi çekiştirenlere toplu cevap olması arzusundayım. Kendini bilmezin birisi çıkar, Kur'an-ı Kerim'de iffet abidesi olarak tarif edilen Hazreti Meryem'e iffetsizlik isnat eder. Diğeri yine Kur'an-ı Kerim'de bilgisiyle meleklere üstün gelen Hazreti Adem'e cahillik isnat eder. Sanırım tarihin hiçbir döneminde haddini bilmezlik bu kadar ayyuka çıkmamıştır. İşin ilginç yanı da bu had bilmezliğe imza atan insanların öyle cahil cühela tabakasından olmaması. Adam ilahiyat okumuş ama Kur'an-ı Kerim'den bihaber. Kadınsa güya sanatçı, toplumun örnek aldığı bir insan. Eğer okumuşumuz ve sanatçımız böyleyse vay bizim halimize. Kur'an-ı Kerim'den habersiz oldukları o kadar açık ki azıcık kutsal kitabımızı merak edip okumuş olsalar söyledikleri şeyin ne kadar yanlış olduğunu anlarlar. Ancak beslendikleri kaynak çok farklı olunca ortaya işte böyle ne dediği bilinmeyen, amaçları üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek olan insanlar çıkıyor. Hazreti Meryem'e dil uzatmanın, Hazreti Adem ve Havva'yı cahillikle suçlamanın kaynağının Kur'an olmadığı aşikar. Kaynak deyince ilahiyatçıya yönelik bu söylemimiz. Zira Sezen Aksu'nun kaynak araştırma hassasiyetinin olduğu kanaatinde zaten değiliz. Altı üstü bir popçu. Pop şarkı sözü nihayetinde pop üzerinde değil, müzik üzerine değil, sanat üzerine değil, bir pop şarkı sözü üzerine bir şeyler söylemek ne kadar doğru bilemedim. İcra ettiği işler ve bu şarkısı bizden değildir der geçeriz. Geçmeliyiz. Peki Adem cahil midir? Bugünün Ademleri zır cahil, onu biliyorum. İlk insan Adem Aleyhisselam'a esmayı öğrettiğini buyurmuş Allah. Bunun her şeyi bilmek olduğunu düşünürsek gırtlağımızı aşan bu cehalet niye? Ayrıca cennetteki Adem'le gafletinden dolayı dünyaya fırlatılan Adem öğrendiklerini bütünüyle koruyabilmiş midir? Yaşayarak biliyoruz. Allah nisyanımızı belirginleştiriyor Kur'an'da. Ayrıca Kur'an'da insan cahildir hatırlatmaları var malumunuz. Yani Sezen Aksu cahildir diyelim geçelim. Zira Kur'an'daki Adem ve Havva kıssasını bilseydi Adem'in kelimelerin bilgisiyle donatıldığını da bilirdi. Adem'in bu sayede iblisi imtihanda yendiğini ve insanlığın atasının aynı zamanda bilginin de atası olduğunu öğrenirdi. Maalesef okumuşumuzun da sanatçımızın da din ve tarih hakkında bildikleri pek bir şey yok. Elimiz değmişken şu teoloğa da bir şeyler diyelim. İlahiyat literatüründe okunanlara bir bakmak lazım. Güncel versiyonunda hikmeti arama yaklaşımı yerine feylesof eğlencesi ağırlıkta mı acaba? Öyleyse muhkem kalelerimizin sarsılması lazım. Düşman kalelerine saldıracak olsanız siz de öyle yapmaz mısınız? Bizim geleneklerimiz derinliğiyle, yüceliğiyle disiplin içerir. Bizim gelenekten çıkmayacak tartışmalar kulağımıza erişiyorsa muhkemlerimiz uzun yıllardır dövülmüş demektir. Biz gaflet içerisinde uyuşuk uyuşuk serkeşlik ederken dükkan yağmalanmış demektir.
Eğer bu böyleyse teolog literatürüne bir öfke fırlatalım. Bunların atası bilmem hangi ihanetin şuurlara yerleştirilmesi bağlamında Hazreti Ayşe anamız hakkında küfrünü dermeyan etmemiş miydi? Hazreti Meryem masumdur, Hazreti Ayşe masumdur. Anamız deriz bu ulvi insanlara biz. Küresel oyuncular yine düğmeye bastılar. İçimizdeki piyonlar da ciyaklamaya başladılar. Müslümana düşen uyanık olmaktır. Piyonlarla yapılan hamleye aldanmamak gerekir. Piyonların arkasındaki şahı görmek gerekir. Müslüman feraseti bunu gerektirir. Tuzağa düşmeden akıllıca ve bilgece hareket edip küresel oyuncuları mat etmek gerekir. Yoksa öfkeyle hareket etmek sadece hazırlanan tuzağa düşmeyi kolaylaştırır. Hazreti Meryem'e dil uzatan şahıs toplumun tepkisini hesap edemiyor mu? Elbet ediyor. Maksadını çözmek gerek. Toplumu germek, bölmeye ve parçalamaya hazırlamak, yoksa kutsal değerlerle alay etmenin başkaca izahı olamaz. Dimalarımızı pop şarkı ve batıl teoloji gündemine sokmayalım rica ederim. Bugünün ademleri cahildir diyelim geçelim.